Merhabalar efendim. Görmüş olduğunuz duvar tipi dezenfektan kutusu sensörlüdür, pille çalışır. Jel konulur içine. El değmeden rahatlıkla elinize sıvıyı boşaltır. Şimdi kutu olarak önümüzde arkadaşımız size anlatacak. Kutuyu açtığımızda bir tane kullanma kılavuzu, üç tane dübel, üç tane vida, bir tane de kapak kilidini açan anahtar bulunmakta. Kutunun içinden bir tane makine çıkıyor. Baloncuklu ambalajlı bir naylonla beraber geliyor. Şimdi gördüğünüz dezenfektan kutusunu en üstte kapağı var. Kapağını bir açalım. Evet. Çoluk çocuk kurcalamasın diye kapağını açıyoruz. Peşinden arka kısmında duvara monte edebileceğimiz bir aparat var. üç, üç tane vida ile duvara monte edebileceğimiz bir aparat. Alt kısımda e, sensör ayarlı. Gördüğünüz gibi altta tek damla, çift damla içinden sıvıyı boşaltabilecek sensör ayarı var. Yanında da eli algılayacak sensör mekanizması. Üst kısımda da dört tane pili koyabileceğimiz kapak var. Tırnaklı kapak. Evet. Şimdi buraya pilleri koyuyoruz. Dört tane kalem pili koyuyoruz. Bu şekilde cihaz gücünü almış oluyor. Evet. Şimdi arka duvar monte aparatını takalım. Şu şekilde bir gösterelim. Evet. Tamam, şimdi bir de kapağını takalım. Kilitledik. Evet, bu şekilde oturtturduk. Şimdi anahtar alalım. Tamam, şimdi kutuya koyalım. Gördüğünüz bu cihazı A V M'ler, mağazalar, iş merkezleri, lavabolar ve buna benzer ev gibi yerlerde rahatlıkla duvara monte edebilirsiniz, kullanabilirsiniz. El değmeden dezenfekte işlemini gerçekleştirmiş olabilirsiniz.
Koronasız, virüsüz, sağlıklı ve mutlu günler dileğiyle. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun.